Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde kimya disiplinleri ve kullanım alanlarını göreceğiz. Güzel bir ders geçmesi dileğiyle Bismillah deyip başlayalım. Evet, kimya. Maddenin yapısını, özelliklerini, bileşimini, etkileşimlerini, tepkimelerini araştıran ve uygulayan bilim dalıdır. İlk insanlar ihtiyaçlarını karşılamak için sınama yanılma yolu kullanarak birçok madde, yöntem, araç ve gereç bulmuşlardır. Daha önceki videomuzda simyadan kimyaya videosunda bu yöntem, araç ve gereçlerden bahsetmiştik. Elde edilen bu birikimlerin sistematik bir düzene dönüştürülmesiyle kimya bilimi oluşmuştur. Simyadan kimyaya arkadaşlar geçişi hızlandıran veya sağlayan kimdi? Robert Boyle yaptığı element tanımıyla, Lavoisier'de kütlenin korunumuyla ilgili yaptığı çalışmalarla simyadan kimyaya geçişi sağlamışlardır. Bu iki isim sorularda karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Yine en çok karşınıza çıkabilecek soru başlığı simya ile kimya bilimi arasındaki farklar. Simya, çalışmalar sınama yanılmaya dayanırken kimyada çalışmalar deney, gözlem ve bilimsel yöntemlere dayanır. Simyada teorik temeller yokken kimyada teorik temeller vardır. Simya sistematik bilgi birikimi yoktur. Kimyada ise sistematik bilgi birikimi vardır. Simya bir bilim dalı değilken kimya ise bir bilim dalıdır arkadaşlar. Bu farklar önemli. Kimya disiplinleri bir diğer başlığımız. Bilim ve teknolojinin gelişmesine paralel olarak kimya bilimi farklı alt dallara ayrılmış ve kimya disiplinlerini oluşturmuştur. Bunları ana başlık altında sıralayacak olursak en çok çıkanlar analitik kimya, biyokimya, organik kimya, anorganik kimya, fizikokimya, polimer kimyası ve endüstriyel kimyadır arkadaşlar. Şimdi organik kimyadan başlayalım. Karbon temelli bileşiklerin özelliklerini, kimyasal tepkimelerini ve elde ediş yollarını inceleyen bilim dalıdır. Demek ki organik kimyanın içerisine ne giriyor? Karbon temelli bileşikler girmiş oluyor arkadaşlar. Organik bileşikler daha çok canlıların yapısında bulunur. Yani dışarıdan sentezlenemiyordu. Fakat laboratuvarda ilk sentezlenen organik madde Alman Wöhler'in sentezlediği üredir. Böylece arkadaşlar ilk defa organik bir madde laboratuvar ortamında sentezlendiğinden artık organik maddelerin sentezlenme yolu açılmış oluyor ve laboratuvar ortamında da artık organik maddeler sentezlenmeye başlıyor. Organik kimyanın çalışma alanları arasında sorularda karşınıza çıkar cümlelerin içerisinde hidrokarbon, alkol, eter, aldehit, keton, karboksilli asit, petrol, kömür, doğalgaz, boya, ilaç, deterjan, sabun gibi cümleler geçiyorsa bu hangi kimyanın disiplin alanına giriyor arkadaşlar? Organik kimya disiplin alanına giriyor. Bir diğeri anorganik yani inorganik kimya arkadaşlar.
Genellikle karbon elementi içermeyen, içeren organikti biliyorsunuz. Organik olmayan bileşiklerin fiziksel ve kimyasal özelliklerini inceleyen bilim dalına denir arkadaşlar. Anorganik kimyanın çalışma alanları arasında soruda arayacağımız önemli kelimeler asit, baz, tuz, mineral, metal, ametal, mermer, seramik, cevher, su gibi cümleler geçiyorsa bu anorganik yani inorganik kimyanın çalışma alanı içerisine giriyor. Bir diğeri biyokimya, bitki, hayvan, mikroorganizma ve insan vücudu gibi canlıların yapısında gerçekleşen kimyasal olayları ve süreçleri inceleyen bilim dalına denir. Yani canlılarda meydana gelen metabolizma olayları diye aklınıza kalabilir. Biyokimyanın çalışma alanları arasında fotosentez, solunum, sindirim, dolaşım gibi vücut olayları, protein, karbonhidrat, lipid, DNA, RNA, kan, idrar, nükleik asit, ilaçlar gibi maddelerde vücuttaki etkinlikleri yer almakta. Analitik kimya, maddelerin bileşenlerini yani nitel analizini, bileşenlerin miktarını yani nicel analizini inceleyen bilim dalıdır. Yani nitel, nicel kelimesi, miktar kelimesi görüyorsak biz analitik kimya aklımıza gelecek. Analitik kimyanın çalışma alanları arasında besinlerin içeriği, idrar tahlili, kan tahlili, su analizi, toprak analizi, suyun sertlik derecesi, maddelerin pH değerinin belirlenmesi, cevherlerdeki mineral türlerinin miktarının belirlenmesi yer almakta. Sorunun içerisinde bu kelimelerden birini görüyorsanız analitik kimyayı ne yapacağız arkadaşlar? İşaretleyeceğiz. Bir diğeri kimyasal tepkimelerin fizikokimya. Kimyasal tepkimelerin özelliklerini ve davranışlarını inceleyerek ortaya çıkan sonuçları yorumlayan bilim dalıdır. Fizikokimyanın çalışma alanları arasında soruda cümlenin içerisinde tepkimelerdeki ısı, sıcaklık, basınç, hacim, derişim, hız, iletkenlik, iş ve mekanizmalardaki değişim gibi cümleler geçiyorsa bu da fizikokimya disiplini içerisine ne yapıyor arkadaşlar? Giriyor. Bir diğeri polimer kimyası. Monomer adı verilen küçük birimlerin bir araya gelerek oluşturdukları uzun zincirli büyük yapılara polimer denir. Polimerlerin elde ediliş tepkimeleri ve özelliklerini inceleyen bilim dalına denir. Poli çok demek, mer çoklu birim demek. Mono bir, mer mono tek yani bir birim, mer birim, bir birimler birleşerek çok birim oluşturduğu yapıya biz ne diyoruz? Polimer. Polimer kimyanın çalışma alanları arasında soruda ayakkabı, elbise, plastik, lastik, PVC, naylon, orlon, teflon, kauçuk, CD, DVD, protein, nişasta, selüloz, karbonhidrat, ambalaj kapları gibi cümleler geçiyorsa cevabımız polimer kimyası olacak arkadaşlar.
Endüstriyel kimya, endüstri için gerekli olan ham maddelerin elde edilişinde ürün verimini, kalitesini artırmak, maliyetini düşürmek için yapılan çalışmaları inceleyen bilim dalıdır. Endüstriyel kimyanın çalışma alanları arasında çimento, boya, çamaşır suyu, ilaç, deterjan, cam, kozmetik, yapı malzemeleri, seramik gibi maddelerin üretimi yer almaktadır. Mesela boya, ilaç organik kimyada da geçiyor, burada da geçiyor. Ama ikisini aynı şıkla vermezler arkadaşlar. Ya endüstriyel yazarlar ya da organiği yazarlar. Bir diğer başlığımız arkadaşlar kimyanın kullanım alanları. Hayatımızdaki birçok madde kimyasal aşamalar neticesinde üretilir. Üretilen bu ürünler farklı alanlarda kullanılabilir. Bu alanlar arkadaşlar gübre kimyası, tekstil kimyası, su arıtımı, enerji kimyası, adli kimya, madencilik, temizlik kimyası, gıda kimyası, boya kimyası, petrokimya, ilaç kimyası, daha birçok başlık sıralayabiliriz arkadaşlar. Evet, ilaç kimyası. Hastalıkların teşhisinde ve tedavisinde kullanılan kimyasal maddeye ilaç denir. İlaçlar katı, sıvı ve jel formlarında bulunabilir. Mesela haplar katı, şuruplar sıvı formda arkadaşlar. Farmakoloji ya da farmasötik kimya alanına girer. Doğal ve yapay yollarla elde edilebilir. Mesela nane limon yaptığımızda bu doğal bir ilaç olurken antibiyotikler yapay ilaç oluyor arkadaşlar. İlaç üretimi simya dönemine kadar uzanır. Bir diğer kimya gübre kimyası. Toprakta eksik olan bitkilerin ihtiyaç duyduğu elementlerin toprağa kazandırılmasını sağlamak amacıyla üretilen yapay ve doğal maddelere gübre denir. Toprağın verimini ve kalitesini arttırırlar. Agrokimyanın çalışma alanına girer. Mesela hayvan atıkları yapay gübreye örnekken fabrikalarda üretilen kimyasallar doğal hayvan atıkları arkadaşlar doğal gübre örnekken fabrikasyon üretimleri ise yapay olmuş oluyor. Tekstil yapay ve doğal yollarla üretilebilmektedir. Isıya dayanıklı, yanmaz, su ve kurşun geçirmez gibi dayanıklı kumaşlar yapılabilmektedir. Su arıtım kimyası ya da arıtım kimyası olarak da genel başlık altında düşünebiliriz. Maddelerin içerisinde bulunan kirleticilerden temizlenmesi ve arındırılması işlemine arıtım denir. Yani maddelerin içerisindeki kirletici ve arındırılıp temizlenmesi işlemi arıtım oluyor. Bakın burası su arıtma tesisi. Baya büyük bir tesis. Su, hava ve toprak arıtımında kimya biliminden yararlanılır. Arıtım aşaması fiziksel, kimyasal ve biyolojik aşamalar içerir. Havalandırma oluyor. Bu fiziksele giriyor. Çöktürme işlemleri yapılıyor. Kimyasala giriyor. Bakterilerle arıtım yapılıyor. Biyolojik aşama içerisine girmiş oluyor. Bir diğeri adli kimya. Suç ve suçların bulunması için kan, parmak izi ve olay yeri incelemelerinde, sporculara uygulanan doping testlerinde adli kimyadan yararlanılır.
Enerji kimyası, teknolojik gelişmeler sürekli enerjiye olan talebi arttırıyor. Fosil yakıtların çevreye verdiği zararlar ve tükenebilir oluşlarından dolayı yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelim her geçen gün artmaktadır. Rüzgar, dalga, hidroelektrik, güneş, jeotermal, biyokütle gibi yenilenebilir enerji kaynaklarının üretiminde kimya biliminden yararlanılmaktadır. Bir diğeri madencilik kimyası. Yer kabuğunda bulunan ekonomik değere sahip cevher, mineral, kömür, petrol, doğalgaz gibi ham maddelerin yeryüzüne çıkarılması işlemine madencilik denir. Madenlerin çıkarılma ve işleme aşamalarında kimya biliminden yararlanılmaktadır. Ülkemizde bor, soda, bakır, krom, kaya tuzu, linyit, ponza, mermer, feldispat gibi maddelere ait madenler bulunur. Temizlik kimyası, temizlik maddeleri eski çağlardan günümüze kadar uzanmaktadır. Simya döneminde sabun, kil, kül gibi maddeler temizlikte kullanılmaktaydı. Günümüzde ise farklı türden kirler için toz, sıvı, jel, katı gibi yapılarda kimyagerler tarafından temizlik maddeleri üretilmektedir. Sabunlar bitkisel ve hayvansal yağlardan elde edilirken, yani çevreye zararları yokken, deterjanlar ise petrol ve türevlerinden elde edildiği için çevre ve canlıya zararları vardır. Gıda kimyası, hızlı nüfus artışı, köyden göçler, verimli toprakların azalması gıdalara olan ihtiyacı artırmıştır. Gıda ihtiyacını karşılamak için üretilen hazır gıdaların raf ömürlerinin uzatılması, hazırlanması, işlenmesi ve korunması, ambalajlanması, depolanması gibi kimya aşamalarda kimya biliminde ne yapılıyor arkadaşlar? Yararlanılıyor. Bir diğeri boya kimyası. Kullanım amacına göre farklı özelliklerde hazırlanır. Yanmayan, kendini temizleyebilen, su geçirmeyen, çizilmeyen nanoteknolojik boyaların hazırlanmasında da yine kimya biliminden yararlanılır. Bir diğeri petrokimya. Petrolün işlenerek organik ürünlerin elde edilmesini inceleyen kimya dalıdır. Petrol bileşenlerini ayrımsal damıtma yöntemiyle bileşenlerin kaynama noktası farkından yararlanılarak ayrılır. Bakın arkadaşlar, burası önemli. Sorularda karşınıza çıkabilir. Petrol bileşenlerine hangi yöntemle ayrılıyor diyorsa ne diyeceğiz biz? Ayrımsal damıtma yöntemi. Bileşenlerin hangi farkından yararlanılıyor bakın? Kaynama noktası farkından yararlanılıyor. Petrolden LPG, benzin, nafta, gaz yağı, motorin, fuel oil, asfalt, zift, katran, madeni yağ gibi birçok ürünler elde edilebilir. Bakın burası bir tesis arkadaşlar. Petrolü biz damıttığımızda burada bakın ham petrol giriş yapıyor. Ham petrol damıtıldığında ilk ne elde ediyoruz bakın biz? LPG, benzin, uçak yakıtı, motorin, gaz yağı, sanayi yağı, fuel oil, asfalt, zift, katran şeklinde gidiyor. Bakın yukarı doğru çıktıkça ilk önce LPG elde edilir. Birinci olarak LPG elde edilir. Neden? Kaynama noktası küçük olduğu için.
Demek ki ilk önce kaynama noktası küçük olanlar elde edilir. En son ise aşağıya doğru indikçe ise arkadaşlar kaynama noktası ne olur arkadaşlar? Büyük olanlar elde edilir. Sorularda karşınıza çıkarsa unutmayın. İlk ayrılan kaynama noktası küçük olan LPG'dir. Son ayrılan ise kaynama noktası büyük olan bileşendir. Kimya ile ilgili başlıca meslekler arkadaşlar. Kimyagerlik, laboratuvar çalışmaları yapıyor değil mi? Bakın kimyagerler daha çok. Kimya mühendisleri yine fabrika sanayi kuruluşlarında çalışıyorlar. Kimya öğretmeni MEF müfredatını öğrencilere aktarıyor. Eczacılık, doktorun yazdığı ilaçları veya ilaçların bileşimini bilen, hastalara tarif eden kişiler. Metalurji ve malzeme mühendisliği, metal ve alaşım gibi tarzı metaller üzerine çalışmalar yapan, sanayide, fabrikada bu yönde çalışan kişiler olmuş oluyor arkadaşlar. Başlıca kimya meslekleri de bunlar. Evet, örneklerimize geçtiğimizde simyacılar ve kimyacılar yukarıda verilen durumlardan hangileri için her ikisi de çalışma içerisine girmiştir diyor arkadaşlar. Değersiz madenlerden altın elde etme dediği zaman bu kimin çalışmalarının içerisine giriyor arkadaşlar? Simyacıların, yani kimyacılar için değil. Dolayısıyla bu maddemiz ortak değil. Her ikisi için de demiş bakın. Farklı kimyasal madde bulma. Evet, bu günümüzde de birçok kimyasal bulunuyor. Eskide de Cabir bin Hayyan mesela sülfürik asit değil mi? Asetik asiti bulurken Ebubekirerrazi gliserini, sut kostiği bulmuştum. Hastalıkların tedavisi için ilaç üretme. Evet, simyacılar da hastalıkların tedavisi için nane, limon, rezene, safran, tuz, şap gibi maddelerden ilaç elde edilirken günümüzde de yine antibiyotik ve vesaire birçok ilaç üretilmekte. Dolayısıyla her ikisi için de ortak olan çalışma hangisi olmuş oluyor arkadaşlar? E şıkkı olmuş oluyor. Bir diğer sorumuz. Yukarıda verilen çalışmalar aşağıdaki kimya disiplinleriyle eşleştirildiğinde hangi disiplin açıkta kalır? Bitkilerdeki fotosentez diyor. Bakın kimya disiplinlerini anlatırken özellikle bilmemiz gereken kelimeleri yazmıştık çalışma alanları içerisinde. Fotosentez kime giriyor arkadaşlar? Biyokimyaya, yani B'ye giriyor. Biyokimyayı eledik. Suyun sertlik derecesinin belirlenmesi. Bakın sertlik derecesi bir miktar ölçüyoruz değil mi? Kime giriyordu? Analitik kimyaya giriyordu. Bir diğeri kimyasal tepkimelerdeki enerji. Bakın kelimeler çıkıyor, dönüşümleri. Enerji deyince ısı, iş, enerji fizikokimyaya giriyordu. Temizlikte kullanılan deterjan, kömür, petrol, doğalgaz, ilaç organik kimyaya giriyordu. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olmuş oluyor. Bir diğer sorumuz, yandaki şekilde verilen maddelerden kaç tanesi organik kimyanın çalışmalarının içerisinde yer alır? Mineral demiş arkadaşlar. Asit, baz, tuz, metal, ametal, mineraller kime giriyordu? Anorganik değil mi?
Dolayısıyla bu olmaz. Mermer, seramik yine anorganik kimyanın içerisine giriyor. Olmaz. Alkol, kömür, petrol, doğalgaz, hidrokarbon, ilaç, boya. Bunlar hep organik kimyanın çalışmalarının içerisine giriyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Bir maddenin kimyasal bileşenlerinin niteliğini ve niceliğini inceleyen kimya alt bilim dalı nokta noktadır. Yukarıda verilen cümlede boş bırakılan yere aşağıda verilenlerden hangisi yazılmalıdır demiş arkadaşlar. Biyokimya neydi? Canlı metabolizmasında meydana gelen olaylardı. Fizikokimya tepkimelerdeki ısı, iş, enerji, sıcaklık, derişim gibi özellikleri incelerdi. Anorganik kimya karbon dışındaki asit, baz, tuz, mineral, metal, ametal, cevherler, seramik bunları incelerdi. Organik kimya karbon temelli hidrokarbon, alkol, eter, aldehit, karboksilik asit, boya, ilaç onları incelerdi. Analitik kimya ise maddenin bileşenlerinin nitel, nicel analizini, miktarını, pH, sertlik derecesi gibi nicelikleri incelerdi. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. Bir diğer soru, yukarıda verilen maddelerin kaç tanesinin üretiminde kimya biliminden yararlanılmaktadır? Boya organik kimyaya giriyor değil mi? Pil, enerji, fizikokimyaya giriyor. Hazır gıda, gıda kimyasına giriyor. Deterjan, organik endüstri kimya. Yine gübre, gübre kimyasına. Antibiyotik, ilaç, endüstri ve organik kimyaya giriyor. Seramik, analitik kimya, anorganik kimya içerisine. PVC, polimer kimyası içerisine. Otomobil, yine endüstri kimyası içerisine ne yapıyor arkadaşlar? Giriyor. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olmuş oluyor. Bir diğer sorumuz, kimya disiplinleri ve kullanım alanları ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Vücutta gerçekleşen solunum olayı canlıda meydana geldiği için biyokimyanın uğraş alanı içerisinde yer alır. Doğru. Hidrokarbonların tepkimeleri inorganik kimya demiş arkadaşlar. Hidrokarbonlar kime giriyordu? Organik kimyanın çalışmalarının içerisine giriyordu. Yanlış. B şıkkı. Farklı özelliklerde plastik üretimi, plastik, naylon, PVC, polimer kimyanın alanı içerisinde yer alır. Doğru. Kimyacılar suni gübre ve böcek öldürücü gibi ilaçların üretim aşamasında görev alır. Doğru. Gübre kimyasına giriyor. Nükleer enerji santrallerinden enerji üretiminde kimya biliminden yararlanılır. Enerji kimyası içerisine ne yapıyor bu da? Giriyor arkadaşlar. Günlük hayatta karşılaştığımız aşağıdaki olayların hangisinin açıklanmasında kimya biliminden yararlanılmaz diyor. Ani fren yapan otomobilde yanık kokusunun gelmesi, yanma olayı var. Kimyasal. Hasta birinin ilaç içip sağlığına kavuşması biyokimya işine giriyor. Kirli elbiselerin deterjanla yıkanıp temiz hal alması temizlik kimyasına giriyor. Yağmurlu havada gökkuşağının oluşması arkadaşlar, gökkuşağının oluşması ışığın kırılmasıyla ilgili bir olay.
Işığın kırılması da hangi bilim dalına girer arkadaşlar? Fizik dalına girer. Dolayısıyla D şıkkı yanlış. Olay yerindeki kandan suçlunun belirlenmesi adli kimyanın çalışmalarının içerisine girer. Dolayısıyla cevap D şıkkı. Bir diğer soru, yukarıdaki kimya disiplinleri verilen çalışma alanlarıyla eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Polimer kimyası nereye giriyor arkadaşlar? Kauçuğa giriyor bunlar içerisinden. Analitik kimya ölçüm, nitel nicel analizdi. pH ölçümüne giriyor. Fizikokimya tepkime ısısı, iş, enerji oraya giriyor. B'ye. Dolayısıyla 1C, 2A, 3B, 1C, 2A, 3B cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Bir diğer soru, kimyanın kullanım alanları ile ilgili yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? Petrolün damıtılması ile sanayi için gerekli birçok ham madde üretilir. Doğru. LPG, mazot, fuel oil, gaz yağı, parafin, asfalt, zift elde ediliyordu. Bitkilerden enerji üretimiyle fosil yakıt kullanımı azalmaktadır. Biyokütle dediğimiz değil mi arkadaşlar? Çevre dostu enerji elde ediliyor. Doğru. Yer altındaki madenler çıkarılıp ülke ekonomisine kazandırılıyor. Maden kimyası içerisine giriyor. Doğru. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olmuş oluyor. Son sorumuz arkadaşlar. Başlıca kimya meslekleriyle ilgili yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? Kimyagerler bilimsel çalışmalar yapar. Doğru. Kimya mühendisleri kimyasal tesislerin kurulmasında yön verir. Doğru. Metalurji mühendisi metalden aklınıza gelebilir bakın arkadaşlar şuradan. Metal, alaşım, mineral, cevher gibi ham maddeler üzerinde çalışır. Doğru. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım dersimizi beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.